Evet arkadaşlar, zerdeler bitti. Kaselere kondu ve soğumaya bıraktım. Yanına birazdan pilav yapacağım. Tavuğum da var. Çok güzel bir menü çıktı ortaya. Bakın rengine. Çok güzel değil mi? Bir su bardağı pirinç. Aldığı kadar bir sütlacı yaparken kıvamını düşünün. O kıvamda yapıyorum. Bakın oynayan şekline. Yani onu göz kararı koyduğum için size söyleyemeyeceğim. Kaynadıkça üzerine ilave ediyorum. Bir çay kaşığı kadar safran. Safranımı 2 çorba kaşığı gül suyunda ıslattım. Ben gül suyu da kullanıyorum. Gül suyunu seviyorum safranın içinde. Sevmeyenler de vardır. İsterlerse kullanmayabilirler. Yarım çay kaşığı zerdeçal. Bu rengini safran ve zerdeçal veriyor. Ondan sonra 2 çorba kaşığı nişasta. Damak tadınıza göre ayarlayın şekerine. Ben biraz şeker, biraz bal koydum. Şeker oranı az olsun diye. Ondan sonra iyicene pişiriyorsunuz. Sonra kaselere. Arzu ederseniz içine de kuş üzümü koyabilirsiniz. Ya da sadece üzerine. Benim fıstığım yoktu, üzerine fıstık koymadım. Sadece kuş üzümüyle servis yapacağım. Yani hafif, nefis bir tatlı çıkıyor ortaya. Bizim Osmanlı mutfağımızın en bilinmiş, meşhur zerdesi budur işte. Yani YouTube'u açın, bakın zerdenin tarifine, bundan başka değildir. Şimdilik hoşça kalın.